Annem. Canından can verdin Mevlam gibi. Uyanıksam sen de geceleri. Uyumadın annem, bekledin sen. Sabırla, sevgiyle, aşkla beni. Toz kondurmadın hiç üzerime. Gözün gibi baktın gözlerime. Kulak verdin saçma sözlerime. Senden başka kimsem yok ki anne. Hiçbir çiçek sen gibi kokmuyor. Kalbim merhameti senden aldı. Çiçekleri ellerim koparmıyor. Annem, yerin ne olsa dolmuyor. Öyle güçlüsün ki inanılmaz. Hasretin inan ki dayanılmaz. Hiç büyümedim ki kalbinde ben. Yanında olurum o yaramaz.